Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver, bu benim için bir zevk. Fantazi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Coştur.
Vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Coştur.
Vur bana, bana, vur bana. Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver, bu benim için bir.